İnternetin olmadığı yıllar. Güncel ve tarihte ünlü maçlar, satranç kitapları, dergi veya gazete köşelerinden takip edilirdi. Kasparov ve Şahhint savunması sayesinde Türkiye'de, dünyada birçok satranç sever bu oyuna ilgi duymuştur. D dört, at F altı, at F üç, G altı, C dört, fil G yedi, at C üç, kısa rok, E dört, D altı. Erken verilen bir karar sonucu baskı altında kalır. Kuvvetle muhtemel gurur duyduğu merkez düşer. Şahların güvenliği dikkate alınırsa konumun açılması tehlikeli. Fil E iki, E beş. Piyon fedası hediye değildir. Kısa rok, at C altı. Kuvvetli merkez, alan üstünlüğü, mutluyum. Baskı altında tedirginim. D beş, bahsettiğimiz problemi çözdü. Tempoyla geldi, neden olmasın? Kasparov zaten bunu istiyordu. İki büyük usta planları doğrultusunda belirli avantajlar elde etti. At E bir, at D yedi, hazırlıklar. Fil E üç. Temel strateji ve savunmaya destek verir. F beş, F üç. Oldukça uzun, güçlü bir yapı. Şah bir süre güvende. Tabi file yer açtı. F dört, fil F iki. G beş, B dört. Piyonlar satrancın ruhudur. Merkez kapalı. Rakip kuvvetler tehlike oluşturmaz. Mat saldırısına uygundur. Kritik soru, kimin piyonları daha hızlı?
Burada hedefte direkt şah var. Diğer tarafta bir hata piyon kaybıyla telafi edilebilir. Lakin şah mat, oyun sona erer. At görevini yaptı. C beş, at G altı, C D, C D. Önemli bir adım. Zayıf piyon C hattı. Kale C bir, kale F yedi. Yedinci yatayda savunma yaptığı gibi rakip şahı hedefe alabilir. A dört, fil F sekiz. Standart kurulum, fil piyonu korur, kalenin yolunu açtı. A beş. Peki. Fil D yedi. Bu karede atı düşünüyor, piyonu değil. Tahtaya baktığımızda piyon yapısı nedeniyle fillerin değişimi mantıklı. Elbette rakibin ilerlemek istediği kritik kareyi bırakır. Seçenekler var. At B beş. Geri göndermek hoş değil. Fil değerli. G dört. Piyonu alırsa artık C üçte at yok. Mükemmel hareketli merkez piyonları. Fil A yedi büyük hata. At alır A yedi, evet bir seçenek. Tempoyla gelmiyor. At C yedi. Kale belki E altı. Filin katkısı olmadan çok zor. Kaleyi vermeyi tercih eder. Şimdi hızlı, tempolu bir şeyler gerekmektedir.
G üç. Piyon fedası, pike kaleyi alıyor. At A sekiz. Aslında iki hafif alet verdi. Kasparov bu teklifi hemen kabul etmiyor. At H beş. Vezirle ilgili. Mesela mat ister ve artık fil boşta değildir. İncelik. Piyonla savunma yaparsa feda. Şah H bir. Önlem. Vezir mat isterse fil savunabilir. Fili aldı. Kale F iki, at G üç. Elbette kabul edilirse ver kaleyi matı. Şah G bir. Ve şimdi vezir A sekiz. Belki daha dirençli bir savunma mümkündü. Yine de son derece zor bir pozisyon. Kale C yedi belki olabilir. Fil C dört. A altı. Bir kere daha atı alırsa vezir, kale, at, fil. Bu nedenle vezir D üç. Vezir A yedi. Kaleyi açmaza aldı. B beş. Artık çok geç. Piyonu alır, fille ve finali köşede at yapmaktadır. Mükemmel. Şahla alır, kale boşta ve materyal önde. Rahat bir kazanç. Bu nedenle terk ediyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenir, abone olur, yorum yaparsanız mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, satrançla kalın.